Merhaba arkadaşlar, ben Çevrimiçi Dershane kanalından Şükriye Hoca. Sizlerle 9. sınıf test 1, test 2 kavrama testlerini çözmüştük. Sıra test 3'te hikayeye geçtik artık. Birinci soruyla başlıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bu parçadaki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin açıklaması değildir? Peki, ayrı, her şeyden, herkesten ayrı ve uzak kalmak. Sadece kendisini dinlemek. Kendisini dinlemek ne demek? Daha yalnız kalıp, sakin kalıp kafasını dinlemek, kendine dönmek anlamında kullanıldığı için yalnız, sakin kalmak bu anlama geliyor. Devam ediyorum. Yalnız kendi düşünebileceği gibi düşünmek istiyordu. O nedenle sakız gibi çiğnenmiş sözlerden, sakız gibi çiğnenmiş sözlerden. Ne olacak bu? Sık sık tekrarlanan olacak. Yani o kadar bıkmış ki zaten devamında da yinelenmiş diyor. O yüzden tekrarlanan, sık sık tekrarlanıp durmak diyeceğiz. Yeni fikirlerden eser kalmayan, eser kalmayan bir belirtisinin olmaması olacak. Hiçbir belirti olmamak. Hiçliğin ve güzelliğin hüküm sürdüğü, yani etkisinin hala devam ettiği, tesir gördüğü. O yüzden Edirne'de var. Bir şeyi kaybetmek anlamında bir kelime grubum yok. Cevabım Adana. Soru 2. Bu parçaya getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? Hemen okuyalım. Bazı öyküleri okurken yazarın hayatından haberdarsanız yaşadıklarını yazıyor dersiniz. Cumhuriyet dönemi yazarlarından Tarık Buğra da hayatından süzdüğü bir takım malzemeleri anlattıklarının içine katmıştır. Tarık Buğra hayatından süzdüğü bir takım malzemeleri anlattıklarının içine katmıştır. Burası önemli. Söz gelimi taşradaki hayatından kimi sahneler üniversite yıllarında çektiği yoksulluklar piyano ve keman içine serpiştirilmiştir. Kimi öykülerinde gördüğümüz çevreden yoksun olduğu için boşlukta kalan insan tipi öykücünün kendisinden başkası değildir. Yine 087956'nın sıfırı da böyle bir özelliğe sahiptir. Bu öyküde beş parasız bir tıp öğrencisinin yoksulluk dramı, İclal adlı bir kızla olan duygusal ilişkisi ve öykünün adını taşıyan rakamlarla uydurulmuş yılbaşı biletinin tutmayan sıfırı yüzünden doğan şanssızlık psikolojisini anlatır. O zaman yine Tarık Buğra'nın hayatından etkilerini gördüğümüz bir eserden örnek vermiş. Ben buraya ne diyeceğim? Yazar eser ilişkisi var. Yazar hayatını esere yansıtmış. O zaman en uygun başlığım Cumhuriyet Öykücülüğü, Gerçekçi Öykü, Öyküde Gözlem, Tarık Buğra hikayeleri olamaz. Cevabım yazar eser ilişkisi olacak. Çünkü eserleriyle ilişkilendirerek anlatmış.
Geldim üçüncü soruya. Burada bana bir resim vermiş. Şöyle yakınlaştıralım. Bu görseli hikaye eden parça aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi bir kına gecesi görüyorum. Oynayan çocuklar, saz çalan bir teyze, bayrağımızı gördük. Oturuyorlar, cümbür cemaat, genelde kadınların olduğu, yani kadın ve çocukların olduğu bir resim. Bir düğün havası var belli ki. Haydi bakalım soruya. Bu görseli hikaye eden parça aşağıdakilerden hangisidir? Emrah dayımın düğününü dün gibi hatırlarım. Tüm köy bir araya gelmişti. Kadın erkek dedi. Erkeği göremediğim için çizdim. Asker uğurlaması kız. Kadının kınası yakılıyor, ne askeri? İlk kez o gün 5-6 yaşlarımda dikkatimi çekmişti ay yıldızlı bayrağımız. Nermin ablanın kınasıydı. Bayrağı da söyledi. Annemler kına türküsüyle dönerlerken ben hem onları taklit ediyor hem de onu görmeye çalışıyordum. Şuradaki çocuk muhtemelen velet, hem bunları taklit ediyor hem de oradan bakmaya çalışıyor aradan dereden. Uyuyor mu? Uyuyor. Yine de ben garantileyim, devam edeyim. Bizim oralarda adettendir. Oğlan evinde bayrak yemeği hazırlanır. Yemeğin hazırlanmasında yemekle ilgili bir şey yok. Bunca yıldır birçok düğüne katıldım. Meydandaki şu dört ufaklık kadar, meydan yok ama devam ediyorum. Ufaklık kadar güzel ve uyumlu oynayanı görmedim. Ne yalan söyleyeyim, onlara bakmaktan gelini kınayı unutmuştum. Bir meydan olmadığı için genelde bir salon gibi bir yerde, oda da olabilir artık o saat, o zamanlarda salon yoktur. Oda gibi bir yerde bir eğlence var. Meydan göremedim çünkü halı falan da var. O yüzden sildim, C diyorum. Nermin abla. Evet. Geldim 4'e. Bu parçada aşağıdakilerden hangisinden söz edilmektedir? Üslup, tema, bakış açısı, olay örgüsü, çatışma. İki kişi, iki kavram, iki olay. Önemli. İki topluluk arasında olabileceği gibi bir kahramanın içinde yaşattığı iki düşünce arasındaki çatışmadır tabii ki. Geç geç geç. Çok basit bir soru. Numaralanmış cümlelerin hangisinde hikaye türüyle ilgili bir yanlış bilgi verilmiştir? Birinciye bakalım. Ömer Seyfettin, Orhan Kemal, Haldun Taner ve Bilge Karasu gibi isimler modern hikayeciliğin edebiyatımızdaki başarılı temsilcilerinden birkaçıdır. Evet, bunların öykücü olduklarını biliyoruz. Temsilcileridir. Doğru bir bilgi. 2. Hikayelerde duygulandırmak ve heyecanlandırmaktan çok düşündürmek esastır. Şimdi düşündürmek genelde bilgi amaçlı yazıların görevi. Ama duygulandırmak, heyecanlandırmak zaten hikaye duyguya, düşünceye ve olayın yaşantısına bağlı olay örgülerinden geldiği için Kesinlikle ben duygu ve heyecan aramak zorundayım. O yüzden düşündürmek esastır diyemem. İlla ki içinde düşündürmek olacak ama esas olan duygulandırmak ve heyecanlandırmaktır. Bunu yok sayamam. O yüzden bilgim yanlış. Üçüncü, modern hikayenin ortaya çıkmasına realizm akımı etkili olmuştur. Doğru. Hikaye, kişiler, olay örgüsü, çatışma, konu, tema, anlatıcı ve bakış açısı gibi unsurlardan oluşur. Doğru. Hikayeler mektup, günlük, anı, gezi yazısı biçiminde kurgulanabilir. Hatta bunlardan da yardım alabilir. O yüzden doğru. Cevabım Bursa olacak. Sırada 6. sorum var. Şimdi numaralanmış parçalardan hangisinde bakış açısı diğerlerinden farklıdır diyor. Şimdi bakış açısını ben kahraman bakış açısı, yani birinci kişi ağzından, gözlemci bakış açısı üçüncü kişi ağzından, yani o, olayın içinde ben yokum, burada ben varım. Bir de ilahi bakış açım vardı. Bu da her şeyi önceden bilen, tahmin eden bakış açısıydı. Şimdi birinci de hatırlıyorum da dedemin anlattığı masalların birinde deniz diye bir şey vardı. Su gibi bir şeymiş, karaların bittiği yerde başlarmış, dünyanın ucuymuş. Şimdi hatırlayan ben olduğum için olayın içinde ben varım. O zaman bu birinci kişi olacak, yani kahraman bakış açısı. İkinci, bir kış günü akşamı Odabaşı taraflarında bir polis karakolu. Birkaç ayak merdiveni çıkıp gece gündüz açık duran kapıdan girince darca bir aralıkta bulunursunuz. İki yanda kapılar, soldan birinci kapı komiser odasının kapısı, yani benim kapım. Yine ben anlattığıma göre ve benim kapım diye bahsediyorsam o zaman bu da kahraman bakış açısıdır. Devam ediyorum. O perşembe gününü sabahtan akşama kadar okuyarak geçirmiştim. Birkaç Avrupa magazini, sonra da o zaman gazetelerden birinin tefrika ettiği yerli bir roman bütün günümü doldurmuştu diyerek başladı anlatmaya. Şimdi ben burada geçirmiştim diye başladım ama virgülden sonra demiş ki diyerek başladı anlatmaya. O zaman buradaki şahıs ekimi direkt götürüyor. Burada başkası bahsediyor ve ben bunu anlatıyorum. Demek ki bu gözlemci bakış açısı olacak. Yani üçüncü kişi anlatımı. Dördüncü, artık ne kapıları kilitleyecek ne de anahtarı vazonun içine atacaktım. Kimseye yaranamadığıma göre ilkelerimden vazgeçecektim, ben yapacaktım, yıkamayacaktım dediği için birinci. Sani Bey orta boylu, ben tanıdığım zaman kır sakallı, geniş, atletik vücutlu, mavi gözlü bir adamdı. Bir zaman çarkçı yüzbaşılığı yapmıştı. Fakat gedikli miydi, mektepten mi yetişmişti bunu bilmiyorum. Bilmeyen benim. Yine anlatan da ben olduğuma göre o zaman bu da kahraman bakış açısı. Cevabım 3, yani C olacak.
Geldik 7. soruya. Bu parçada aşağıdakilerden hangisi belirgin değildir? İstanbul'u ilk gördüğünde bütün Anadolu çocukları gibi şaşıp kaldı. Kat kat yapılar ve bunca insan. Yakında bu şehir denize batar diye düşündü. Öyle ya, bunca ağırlığı ufacık kara parçası nasıl çeker? Ne yana baksan deniz. Hele Sarayburnu'nda öyle yüksek yapılar, öyle kalın duvarlar var ki bayağı korktu. Bunları yapan ustalar denizi hiç düşünmemişler mi dedi Mehmet kendi kendine. O zaman Mehmet de kişi, hep buraya yapacağınıza biraz da bizim oralara yapsanıza hey ustalar dedi. Şimdi anlatıcı, biraz önce diğer sorudan hatırlayın. Ben yokum orada. Biri yukarıdan anlatıyor değil mi? Mehmet'in işte neleri gözlemlediğini anlattığı için bu gözlemci. Gözlemleyerek anlatmış. Peki anlatıcı belirgin. Olay ve durum da belirgin. Mehmet'in neyden yakındığını, işte şaşırdığından bahsediyor. Ama zaman tam olarak belli olmadığı için cevabım B olacak. Bu arada mekanda Sarayburnu. Böyle işaretledik. Geldik 8'e. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi birinci cümlede belirtme eki almış isim vardır. Belirtme ekim neydi? I, I, U, Ü'ydü. Hadi bakalım. Bursa'da bir ahbabı görmek ve bir müddet edebiyattan başka mevzularda konuşmak için yola çıkmıştım. Ahbap kelimesine ı belirtme haleki gelmiş mi? Gelmiş. O zaman doğru. İkinci cümlede birden çok özel isim vardır. Yalova birinci özel ismim. Orhan Gazi ikinci özel ismim. Bu da doğru. Üçüncü cümlede yönelme eki almış bir isim vardır. Yönelme ekim neydi? AE. Bakalım hemen. Bu küçük kasabaya inerken uzaktan gördüğüm İznik Gölü beni garip bir cazibe ile kendine çekti. Buradaki kasabayadaki AE yönelme ekidir. Doğru. Dördüncü cümlede somut isme yer verilmiştir. Somut neydi? 5 duyu organımla görebildiğim, algılayabildiklerimdi. Bakalım. Hiç sebep yokken otobüsü kaçırıp burada kaldım. Otobüs görebilirim. O yüzden somut bir isimdir. Beşinci cümlede bir isim çoğul eki almıştır. Çoğul ekim neydi? Larlerdi. Hadi bakalım buna da. Bu davranış benim gibiler için bir tür kahramanlıktı derken buradaki gibinin türü isim mi? Değil. Bu bir benzetme edatı. Benzetme edatı olduğu için bunu isim olarak almamamız gerekiyor. Burada da benzetme anlamı katmış çokluk eki. O yüzden E diyeceğim. Geldim 9. ve son soruma. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Profesör bu şekilde yazılır. E harfine dikkat ediyoruz. Söz etmişti ayrı yazılır. Neden ayrı yazılıyor? Çünkü bir ses düşmesine ya da bir ses olayına uğramıyor. O yüzden etmek, olmak, kılmak gibi fiillerle oluşturulan birleşik fiillerimde bir ses olayı yoksa ayrı yazılır. Bu da doğru.
Değil mi? Soru eki mı her zaman ayrı yazılır. Yalnızca, yalınızca normalde ı düşmesi oluyor ama bu da doğru bir kullanım. Grubun demiş. Buradaki grubunun yazımı şu şekilde olacaktır. U harfi burada yok. O yüzden Edirne cevabımdır. Kendinize iyi bakın. Cici kalın. Benim için ayrılan sürenin sonuna geldik. Goodbye.